Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu hiç atmak istemezdim. Hatta yayınlamak da istemezdim. Ama şunu demek istiyorum ki KİMBUCLASS'tan ayrılıyorum. Yani bu KİMBUCLASS'ta geçirdiğim güne kadar keyifli günler geçirdik. Beraber sevindik, beraber vs attık, TDM oynadık, Erangel, Livik. Bayağı kişiyle oynadık. Narkoz abi olsun, Jargon abi olsun, Saplar abi olsun. Sonra Yargı abi olsun, kim bu Buse olsun. Yani şöyle baktığın zaman sıra, yani KİMBUCLASS'ta da oynadım. Yani KİMBUCLASS'ta hatta ben önceki videolarda bütün shorts videolarım KİMBUCLASS üzerineydi. Ama şöyle baktığım zaman KİMBUCLASS'tan ayrıldığıma pişmanım. Ama bakacağız. Önümüzdeki sürece bakacağız. Yeni yılda bakalım ne olacak. Bu yıl bana çok şey kattı. Doğruyu yanlışı, yani yenildiğin sıra rakibini tebrik etmen, rakibin de seni tebrik etmesi çok iyi bir şey. Yani ben hayallerimi gerçekleştirdim. KİMBUCLASS'a katılacağım dedim, katıldım. Yargıyla oynayacağım dedim, yargıyla oynadım. Ercan abi diğer ismiyle Saplar'la oynayacağım dedim, oynadım. Narkoz'la oynayacağım dedim, Narkoz'la konuştum, oynadım. Yani yarı maçı onların üzerine oynadım. Hatta şöyle bakalım. Bir geçmişe doğru gidelim. Gelecek sezon. Bir dakika. Şurada mıydı? Yok. Bunlar ayrı. Diğer sezonda zaten bayağı iyi gittim. Yani bu sezon KD 5'te. Önümüzdeki sezonlara bakarsak sezon 17 oyuncusuyum. Yani KD'm direkt iki katına çıkarıyorum. Sezon 15'te berbat Hatta sezon 11'de daha berbattım. Ama sezon 21'de gerçek beni buldum. Ha, KİMBUCLASS'tan niye ayrılıyorum? Oynadığım ettiğim yok arkadaşlar. Yani size öyle diyeyim. Kim bu Buse zaten ekliydi. Azrail'le de oynadık. Yani bayağı kişiyle oynadım. Ama şunu biliyorum ki geçmişi asla elimize getiremeyiz. KİMBUCLASS'tan Ahmet klandan ayrılıyordur. Klandan çıkarsan sahip olduğun tüm enerjiyi kaybedersin. Yine de çık dediğimiz sıra KİMBUCLASS'tan ayrıldık. Onun yerine başka bir klana bakacağız. Yani sırf bir klandan ayrıldık diye üzülmeye gerek yok. Yani hiç gerek yok. Ama bakalım önümüzdeki süreçler ne gösterecek. KİMBUCLASS'tan Ahmet ayrıldı. İsmimizi Yargıç yaptık ve klandan ayrıldık. Bakalım önümüzdeki bir klana giderim. Ama hangi klan olur tartışılır. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kim bu Ahmet'le kalın.